Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün size yeni bir video çekeceğiz. Bu videomda babam da var arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Doritos ateş kapışması yapacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyız, değil mi?
Evet.
Suyumuz var yanımızda. Hatta ben içtim. Kronometreyi açacağız arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi babam yemeye başladı bile. Taş kağıt makas yaparak kimin başlayacağını karar vereceğiz. Taş, kağıt, makas. Ben kırdım, sen başlıyorsun. 2 dakika arkadaşlar, bekle. 1, 2, 3, başla.
2 dakikada kaç tane yersek mi? Ya ben bitiririm ki hepsini.
Ya. Küçük yok, küçük yok. Şu anda 1 sayıyorum. 1 şu anda. 2.
Sana kalmaz ki.
3. 4.
Bence 1 dakika yap. 2 dakika çok uzun.
Sana göre. 5. Sen de hep küçük alıyorsun ha.
Yandım.
Su içebilirsin. Ay ben susuyorum. Ben kendime su dolduruyorum.
Kaç oldu?
5 oldu sanırım. Değil mi?
Hı?
5 oldu.
Hı hı. Hı.
6 mı oluyor?
6.
Arkadaşlar ben bunu nedense çok susadım. Neden? Bir dakika doldu. Şu an şimdi
9.
9, tamam. Ben senden daha fazla yiyeceğim.
2 dakika çok uzun bir süre.
Tabii canım. Birden göstereyim sen bitirsen.
Ağzım yandı.
Oh.
11.
Şimdilik.
12. Küçükleri yarım sayıyorum. 12 buçuk. Yandım. 13.
Evet arkadaşlar, babam yiyor. Bu arada saçım benim ne olmuş ya?
13 buçuk.
Kaç?
14. 15.
Bitti. Arkadaşlar bitti. Şimdi babam bana yapacak arkadaşlar şu anda. <laughs> Doya doya suyunu içiyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben başlıyorum. Şu taş cipsleri de bir sayıyoruz sanırım.
Onlar 2 sayılıyor.
Evet arkadaşlar.
Çok büyük çünkü.
Büyük olanlar 2 sayılıyormuş. Sen başlatacaksın.
1, 2, 3.
Bekle.
Başla.
Reçete testimi 22 Mart olur.
Biliyordum.
Nasıl?
Tahmin ediyordum yani. Kaç oldu?
7.
7. Oo, daha 30 saniye oldu. Nefes al ya. Nasıl geçecek gibisin zaten. Su iç, su iç.
10.
Oo, 2 sayılır o. Kurabiye canavarı vardı ya Susam Sokağı'nda. <laughs>
Hı?
Süper.
12.
12. 13.
14 oldu.
14.
14.
Son 30 saniye. Bir tane daha yersen geçiyorsun zaten. Bence zorlama. 14, 15, 17, 16, 18.
15. 18.
Ha. Oo. Bence yeter, fazla yemeği midenize yazık.
Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı. Hı?
Son 5 saniye.
Kaç oldum?
19. Bunu yersen 20 oluyor. Bitti.
19.
Güzelmiş.
Evet arkadaşlar. Babam gitti. Arkadaşlar çok zor bir yarışmaydı. Ben yendim. 19'a 15 ben yendim. Arkadaşlar son bir tane daha yeseydim 20 olacaktım. Çok kötüyüm şu an. Arkadaşlar abone olmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.